Bir hayalimiz vardı. Güzelleştirelim şu dünyayı diye. Bir sözümüz vardı çocuk alemine. Bir de sevdamız vardı. Hakikat deryasında boğulalım diye. Hayaller asılı kaldı şu yalan dünyanın kapısında. Sözler tutulacak diye kandık dostun yalanına. Biz değil, hakikatler boğdu. Sevda dediğin öylesine söylenen iki kelam. Çocuk kalmak varmış. Saf, duru, tertemiz. Keşke çocuk kalabilsek. Keşke çocuk kalabilsek.